ha Borularla orada selektör yapmaya başladı. Sen de burada durdun. Daha sonra geldi yanına park etti. Senin 23 plakalı araban. Onda o 47. Doğru mu? Sen zaten onun evinin önünden geçtin. Seni orada görmüş olabilir aracınla geçerken. Borularla olduğu noktadan selektör yapmaya başladı sana. Burada da durdun. Araç burada ortada, ortada durdu. Sen burada durdun değil mi yol üzerinde? Yol üzerinde pek hiç çekinmediniz mi biri görür eder? Yani ben değil mi? yani ben burada durdum öfkeyi miydim yani? Çuvala peki burada mı koydunuz? Evet Burada koydum. O yardım etti, etti mi? İki araba yan yana durdunuz. Evet. E bu yolu kapattınız hiç mi gelen geçen olmadı? Bak burada evler var. Evet. Bir zaman bana söyledi, söyledi bu şeyi kaybet. Ne, nasıldı? Gösterdiğinde nasıldı? Neyin içinde? Ya şey mi şey yani, içeceğiz? Şey. Sonra, sonra ben durdum. nerede duruyor bu? Hangi koltuktan, Ee, e, ön koltukta. Ön koltuk şoför koltuğu mu e, yolcu? Yok yolcu. Tamam. Kaybet dedi. Ne evet, yaptın sonra sen? Sonra ben durdum. Beni ailemle bir şey yaptı. Dedi eğer beni kaybetmesen ailemin başına ne geleceğini biliyorsun. Tamam. Sonra ben, ne yaptın? Sonra ben mecbur kaldım. Tamam. Ee, bir, bir şey de söyledi bana. 200 bin lira para vereceğim. Tamam. Mesela kaldıktan sonra 200 bin lira para vereceğim. Tamam. Sonra ne kadar? 200 bin. Zaten ee, yani üstünde çıkarttık. Tamam. Ee, çuvala koyduk. Kaldı. Çuval nereden geldi? Çuval bizim benim arabamın üstünde vardı. Tam değil. neresinden aldın? Bagajından aldım. Tamam oldum. aldın. Çuvalı kim tuttu? Birlikte tuttuk. E, e, Çıkardık birlikte, birlikte. koyduk. Evet, İkiniz mi tuttunuz aslında? Evet. O battaniyeden çıkardıktan sonra battaniyeyi nereye koydu? Battaniyeyi yine aynı yere bıraktı. Nereye? Hangi koltuğuna? Neresine? O, ön koltuğa. Hangi Yol, koltuğuna? Yolcu, yolcu mu, şoför mü? Yolcu. yolcu. Açtım, birlikte açtı birlikte koydu? Yok, arka taraftan döndü, geldi açtı. Tamam, arka taraftan döndü, geldi açtı. Koltuğun yolcu koltuğunda değil mi? Evet. Tamam, açtı. E ee, sen gittin bagajdan çıkardın, evet. çuvalı getirdin. Tamam. Sonra sonra de, arabanın içine aldım. Çuvala nasıl koydun? Bak çuvalı getirdin diyorum oradan devam et. Çuvala birlikte koyduk. Birlikte, Arabada, açtık. Birlikte, birlikte battaniyeyle? Birlikte açtık. Battaniyeyi açtınız? B battaniyeyi açtı. Tamam battaniyeyi Açtı. Ben de torbayı getirdim. Öyle evet. battaniyenin içinde sadece kız kıyafetleriyle duruyordu başka bir evet, şey yok değil yok, mi? Yok başka bir şey yok. Tamam. Ondan sonra de, birlikte torbaya koyduk. Kızın üzerinde ne olduğunu hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. Ney? Ne? Çanta vardı. Başka? Başka. Kıyafet başka. renk olarak. Renk. Siyahdi. Çuvala Siyati. neyi koydunuz beraber? Çantayla ayakkabını koyduk. Ay, neredeydi o ayakkabılar? Ayakkabılar, ayakkabılar Ayak, ayağındaydı. Ayağında takılıyordu tamam. Evet. terlik ayakkabı. mi ayakkabı mı? Terlik. Ha. Kırmızı terlik. Onu da çıkardınız koydunuz. Evet. Çanta da zaten. Çanta da. Tamam, tamam. Çuvala da birlikte koydunuz. Evet. Sonra? şu sonra, oldum, bağladın mı? Yok bağlamadık. Heh. Gittim ben aşağıda bağladım. Sen onu aldın birlikte evet. mi kold sistem arabaya koydunuz? Evet. Senin arabanın hangi neresine? Ee, arka arka koltuğuna. Şoförün an. arkası mı? Ee, şoförün arka arkası bu şey yer var, yer. Evet. Yere o kol, koydun? Yere koydum. Yani koltukların üstüne değil mi? Koltukların altına. Tamam altına koydun. Evet. Bas, sonra bastarın. kapıyı kapattın. Evet. O. Demedi mi? Bak şuraya götür, böyle yapalım. Evet, işaret yaptı. Nereye işaret ettin? Burada yapıyor. Aşağı, aşağı. Böyle yaptı. Evet. Yani direkt dedi mi? İşte derenin orada bilmem falan yer dedi mi? Yoksa Yok, Öyle dedi. Dereyi, dereyi... Sadece orayı gösterdi. Dereyi gösterdi. Evet, gösterdi. Tamam. Sonra arabasına bindi. İkiniz de bindiniz. Ben ben indim aşağıya gittim. O bilmiyorum o arka yukarıya mı gittim ya aşağıya gittim. O ben önden bilmiyorum. gitmedi. Sen Yok. takip ettin mi? Tamam. Bilmiyorum ben Araçla ya oradan direkt aşağı indim. Ya. Az önce bize Hadi. anlattığın yerden. Evet. Az önce bize anlattığın yerden araca cesedi aldın. Evet. Çuvala koydun. Çuvala koydum. Ondan Bunu sonra şu, arka şu, tarafa şu. koltukların dibine paspas kısmına evet. cesedi bıraktığını söyledin. Evet. Akabinde Ondan sonra geldi bu taraftan bu yoldan bu tarafa doğru geldin. Yoldan geldin. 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 Arayı bir yola evet. girmedin. Normal stabilize yoldan devam ettin. Evet normal tamam. devam ettim gel geldim burada dönüşümü yaptım burada arabayı stop ettim tamam stop ettim ee, şey aldım cesedi hı hı yükledim o aşağıya hadi bakalım Şuradan geldin? Şuradan geldin. Aynen. Çapraz evet. ağzın evet. oradan çapraz bir şekilde geldi. Çapraz geldin. bir şekilde buradan bela yürüdüm. Tamam devam edelim. Evet. Hangi yoldan hangi yolu takip ettiysen yürü. Bu kadar yol geldin bu tarafta etrafı açık bir alan. Herhangi bir kimse seni görmedi mi? Hiç etrafını kontrol etmedin mi? Yok hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Tamam. Devam et. Tamam. Sen emin misin çocuğu düşürmedin oğlum? Ben kendim inemiyorum. Attın değil mi aşağıya? Attın mı çocuğu? Fırlattın mı? Yok. Ben bıraktım oraya. Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya? Ben Fırlatarak ben... mı? Yere mi bıraktın aldın? Yok. Ben kendini de biraz sürüttüm. Gittim oraya bıraktım. Hiç düşmedi? Yok. Hiç atmadı? Sürüdün mü? Öyle Nasıl yaptı sen şey Kucağında çocuk var göster bize nasıl yaptı. Nasıl indiğini. Yani en az 15-20 kiloluk bir şey. Abi çektim. Oğlum da şimdi a, duramıyorsun ayakta. A, şey Çocuğun, çocuk çocuk var kucağında. Nasıl yaptın bu işi? Böyle getirdim abi Göster bize nereye gösterdin? Ne yaptın? Nasıl yaptın? Abi Ne yaptın? Anlat bize orada detay ver. Buraya bıraktım. He. sonra sonra bir, bir tane taş bıraktım. Üz, üstüne mi? Nasıl a, yaptın? Üstüne bir taş Üzerine. Bir şey başka bir şey bıraktın mı üzerine? Yok. bakalım cesedin bulunduğu yerle anlattığı yer uyumlu. Biz zaten yol göstermeden kendisine bıraktık. Kendisi cesedi bulduğumuz yere getirdi. Ceset de aynı şekilde burada üzerinde üç adet taşla beraber bulduk. Ee, cesedi koyduğu noktada sıkıntı yok.